Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde sizlerle asitlerin metaller ile etkileşiminden bahsedeceğiz. Şimdi periyodik cetvelimizi şöyle bir incelediğimiz zaman değerli arkadaşlar, periyodik cetvelimizi biz iki ana gruba ayırmıştık. Metaller ve ametaller. Eğer dikkat ederseniz periyodik cetvelin çok büyük bir kısmını, hemen hemen 4'te 3'ünü şöyle sayalım, 4'te 3'ünü metaller oluşturmakta. Geri kalan 4'te 1'ini ise ametaller oluşturmakta. Böyle olunca metallerin asitler ile tepkimesi de bir önem kazanmaktadır. Ayrıca biz metallerimizi kendi aralarında da birkaç gruba ayırmıştık. Mesela aktif metaller. Neydi bu aktif metallerimiz arkadaşlarım? Bakın efendim 1A, 2A'nın metalleri. Bakın bunlar aktif metallerdi. Efendim alüminyum aktif metaldi. Efendim çinko aktif metaldi. Biz bunlara aktif metaller demiştik. Sonra yarı soy metaller. Mesela neydi yarı soy metalleri de şöyle renklendirelim. İşte efendim bakır gibi, gümüş gibi, bakın bakır, gümüş ve civa gibi. Bunları da biz yarı soy metaller diyoruz. Bunun haricinde bir de soy metallerimiz var. Bunu da başka bir renklendirelim. Soy metaller altın gibi, platin gibi, bunlar soy metaller arkadaşlarım. Hatta burada bir atasözünü de hatırlatalım. Altın yere düşmekle sakıt olmaz diye bir atasözümüz de var. Yani değerini kaybetmez. Yani altın hiçbir şeyden etkilenmez anlamında söylenmiştir. O halde biz metallerimizi kendi aralarında böyle aktif metaller, soy metaller ve yarı soy metaller şeklinde sınıflandırdıktan sonra isterseniz bu metallerimizin asitlerle olan etkileşimleri nasıl olmalıdır? Buna bir bakalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, daha önce aktif metallerimizin asitlerle olan reaksiyonlarından bahsetmiştik. Aktif metallerimiz bildiğimiz gibi 1A, 2A ve 3A'nın metalleri idi. Bu metaller arkadaşlarım asitlerle reaksiyona girdikleri zaman hidrojen gazı veriyorlardı. Bakın burada bir tane örnek yazılmış. Lityum metali mesela Suyla bile reaksiyona girebiliyorlar. Çünkü aktif metaller soğuk su ile bile tepkime verebilirler. Bunu arkadaşlarım aktif metaller suyu bir asit gibi algılarlar. Bunu unutmayalım. Aktif metaller suyu bir asit gibi algılarlar. Mesela şuraya bir başka örnek yazalım. Sodyum metalini yazalım. Belki derslerinizde hocalarınız sodyum patlaması da yapmışlardır. Sodyum metalini bakın suyla reaksiyona soktuğunuz zaman sodyum hidroksit oluşur ve hemen akabinde ne çıkar arkadaşlarım? Hidrojen gazı çıkar. Bunu unutmayalım. Yani aktif metaller bunlar özellikle 1A'nın aktif metalleri. Bakın lityum, sodyum ve potasyum. Bu 1A'nın aktif metalleri en aktif metallerdir. Onun için bunlar suyu bile asit gibi algılarlar ve hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım. Tabii bunu yazdıktan sonra da denkleştirmeniz lazım. Sodyum hidroksit bakın 2 şurası 1/2 olması lazım. Denkleştirmeniz lazım. Şimdi aktif metaller ne olmuş o zaman? Suyu bile metal gibi algılarlarmış. Ayrıca bakın sodyumla ilgili reaksiyon da yazılmış, kalsiyumla ilgili reaksiyon da yazılmış. Ayrıca diyoruz ki bu metallerin kimyasal tepkimeye girme eğilimleri çok fazla olduğundan doğada ancak bileşikleri halinde bulunabilirler. Çünkü bu reaksiyon, bu metalleri biz sodyum, lityum, potasyum gibi metalleri doğada bileşikleri, mesela sodyum klorür gibi, lityum klorür gibi, lityum oksit gibi, potasyum klorür gibi böyle bileşikleri halinde bulabiliyoruz. Diyoruz ki aktif metaller asitlerle reaksiyona girdikleri zaman hidrojen gazı çıkarırlar. Suyu bile asit gibi algılarlar diyoruz. Mesela burada aktif metallerden bazılarının yine reaksiyonlarını şuraya yazalım örnek olsun diye. Mesela diyelim çinko metalimiz işte efendim hidroklorik asitimizle reaksiyona girdiği zaman çinko klorür artı H2 ve hidrojen gazı çıkıyordu değil mi arkadaşlarım? Hidrojen gazı. Bunu denkleştirecek olursak şuraya 2 yazmalıyız. Bu şekilde hidrojen gazı verirler. Mesela bir tane daha yazalım şuraya. Alüminyumla ilgili bir reaksiyon örneğimizi yazalım. Alüminyum artı ne yazalım arkadaşlarım? Başka bir HNO3 yazalım. Nitrik asitimizi yazalım burada. Alüminyum nitrat. Alüminyumumuzun iyon yükü artı 3, nitratımızın iyon yükü eksi 1 olduğu için buraya 3 yazmalıyız. Artı H2 gazı ortaya çıkardı. Denklemimizi denkleştirelim arkadaşlarım. Nitrat 3 olacak şurada. O zaman burada da 3 bölü 2 olacak şeklinde aktif metallerimiz asitlerimizle birleştikleri zaman hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bunu unutmuyoruz. Bu metallerimizin ya da asitlerimizin bir özelliğiydi. Şimdi bir de yarı soy metallerimiz var. Yarı soy metallerimiz arkadaşlarım, bu metallerin kimyasal tepkimeye girme eğilimleri azdır. Hatta çok azdır. Öyle her asitle tepkimeye girmezler. Özellikle hidroklorik asit gibi, hidrojen bromür gibi oksijensiz asitlerle tepkimeye girmezler. Bunu unutmayalım. Bakın bu asitlere biz oksijensiz asitler diyoruz. Peki yarı soy metallerimiz nelerdir diye soracak olursanız işte bakır, efendim civa ve gümüş arkadaşlarım. Biraz önce de belirtmiştim. Bakır, civa ve gümüş yarı soy metaller. Oksijensiz asitlerle reaksiyona girmiyorlar. Peki bunlar kiminle reaksiyona girerler? Bakın oksijenli asitlerle. Mesela oksijenli asitlerimizden bir tanesi kezzaptı değil mi? Nitrik asit bakın. Gümüşle reaksiyona girdiği zaman gümüş nitrat tuzu oluşturuyor. Ama burada çok dikkat etmemiz gereken bir olay var. Oksijenli asitlerle de reaksiyona girdikleri zaman hidrojen gazı değil, bunun yerine su ortaya çıkarıyorlar. Su veriyorlar. Ve hidrojenli asitin içerisindeki gazımızı ortaya çıkarıyorlar. Mesela burada bakın gümüşün kezzapla reaksiyonu var. Bir de bakırın kezzapla reaksiyonu var. Bildiğimiz gibi bakır da bir neydi? Yarı soy metal. Kezzapla reaksiyona girdiği zaman bakın su ve azot dioksit gazı ortaya çıkarıyorlar. Burada şunu unutmayalım. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle hidrojen gazı değil su ortaya çıkarırlar. Mesela buna bir örnek verelim şimdi. Bir yarı soy metalimizin bakırı mesela örnek olarak yazalım arkadaşlarım.
Bakır diyelim. Artı, hadi zaç yağını yazalım burada. H2SO4. Zaç yağını yazdığımız zaman ne çıkacakmış ortaya? Bakın tuz çıkacakmış. Bakır sülfat. Bir kere tuzumuzu yazıyoruz. Bakır sülfat. Artı SO2 gazı ortaya çıkacakmış. Artı H2O ortaya çıkacakmış arkadaşlarım. Bunları yazdıktan sonra da denklemimizi denkleştiriyoruz. Bakalım şimdi bir tane bakır sülfat çıktı. Bir tane SO2 çıktı. Bir tane su çıktı. Bakırımız denk bakın. SO4 burada bir tane, kükürt bir tane. Bir tane de kükürt burada 2. O zaman buraya 2 yazalım isterseniz şuraya. Deneyelim. Denkleşecek mi? 2 kükürt oldu. 4 hidrojen oldu. O zaman buraya 2 yazalım şuraya. O zaman 2 oksijen burada, 2 oksijen de burada, 4 bakın ama burada 8. O zaman denklemimiz denk değil. Pardon. Kükürt tam 4 de burada 8. O halde denklemimiz bu şekilde denk oluyor. Peki yarı soy metallerimiz de bu şekilde. Bir de kimyada kullanılan soy metallerimiz var. Soy metallerimiz arkadaşlarım biraz önce bahsetmiştim. Altın ve platin gibi soy metallerimiz altın ve platin gibi metallerimizdir. Bunlar herhangi bir asitle ya da efendim bazla tepkimeye girmezler. Dayanıklıdırlar. Mesela bunların sembollerini de yazalım şuraya. İşte daha önceki yıllarda arkadaşlarım sorulmuştu biliyorsunuz. Altının sembolü AU, platinin sembolü ise PT şeklinde. Daha önceki yıllarda TYT'de soruldu. Aşağıdaki verilen elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir diye soruldu. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. O halde diyoruz ki soy metaller, hatta bu konuyla ilgili bir başka atasözü daha söyleyelim. Asıl azmaz bal kokmaz diye bir ifade var. Soy metaller herhangi bir asit ile reaksiyon vermezler. Burada iki cümleyi tekrar ediyoruz. Aktif metaller asitler ve bazlarla birleşirlerse hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bunu unutmayalım. Aktif metaller asitler ve bazlarla birleşirlerse hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle birleşirlerse su açığa çıkarırlar. Bunları unutmayalım. Bu metallerimizin asitlerle olan iki önemli özelliği. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.